Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey de... Ana silah sıkıyorlar lan. Arkadaşlar Galatasaray şampiyon oldu. Yes. Galatasaray şampiyon oldu arkadaşlar. Lan silah sıkıyorlar. Oha. Silah sıkıyorlar. Neyse. Arkadaşlar e, Ali'nin Dünyası adında arkadaşımın kanalı. Bu Ali'nin Dünyası, hatta gösterebilirim şöyle burada. Arkadaşım bu. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok güzel bir, hatta mesela bir tane videosunu açalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kart açma videosu çekeceğim. Başlayalım. Mekanik adamlardan hmm, Fernandes şöyle gücü doksan üç, elmas kart, on numara, yetmiş beş euro.
on numaraymış ama.
Portekiz'de oynuyor.
Tabii işte daha geçmiyorum.
Gene mekanik adamlardan hmm, Ederson, hmm, yeteneği doksan iki, elmas kart, kaleci.
Şaka yapıyorum, özür dilerim. Çok önemli. Oha oğlum. Duyuyor musun sesi? Kornaya basıyorlar, silah sıkıyorlar oğlum. Galatasaray şampiyon oldu ya. Tabii arkadaşlar Galatasaray Galatasaray şampiyon olursa böyle olur. <laughs> Arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın. Hatta şöyle Anne Dünyası bir de Dodo'nun Dünyası. Buna da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çekiliş yapıyor. Roblox çekilişi yedi gün için geçerli. <coughs> Buna da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıklı kalın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın.